Dünyanın bu uzak köşesinde öğrenciyken en sevmediğim ders olan matematik dersine denk gelmem biraz ironik olsa da elden geldiğince öğretmeni dinlemeye çalışıyorum. Öğrenciler tahtaya kalkıp tek tek soruları çözerken onları imrenerek izliyorum.
Yeah, come over. Yeah.
Tahtaya bu kez bildiğim bir konuda soruları yanıtlamak üzere ben çıkıyorum. Konu yaban hayat fotoğrafçılığı ve belgesel. Sohbet esnasında çocukların çoğunun içlerinde yaşadıkları bu eşsiz doğaya kayıtsız kalmadıklarını ve sınıflarında bir çevre kulübü kurduklarını memnuniyetle öğreniyoruz. Çocukların Kenya'da yaptığımız çekimlerle ilgili soruları üzerine Nakuru ve Bogoria göllerindeki habitat kaybından ve artık eskisi kadar çok sayıda bulunmayan flamingolardan bahsediyoruz.
Flood coming from the north, Mau Escarpment. Now Lake Nakuru is flooded. Because of that, now the flamingos migrated south to Lake Natron in Tanzania. And some of it went north to Lake Bogoria and Lake Baringo. So we were unable to find many flamingos in Nakuru.
Bu okuldaki çocuklar bir kulüp kurarak kendi içlerinde bir çevre koruma projesi yürütüyorlar. İleride belki de daha büyük ve kapsamlı projelerin içinde yer alarak dışarıdan gelen araştırmacıların yanı sıra kendileri de bölgelerindeki koruma programlarına büyük katkı sağlayacaklar. Biz de sohbetimizin sonunda eğitimin ve bilinçlenmenin önemine bir kez daha dikkat çekiyoruz.
Because we cannot track every animal, Masai Mara is big, Serengeti is even bigger. We cannot go after every leopard, every cheetah, every lion. It's impossible. We have to educate people. We have to educate people. We have to educate families. And from those families, the rangers will come out. The conservationists will come out. We have to educate people and they will protect the...
Zil çalıyor. Çocuklar büyük bir heyecanla top oynamaya koşuyor. Topu her ne kadar kendileri yapmış olsa da futbolun lezzeti hiçbir şeye değişilmiyor. Doğa koruma ve bilinçlendirme çalışmalarında okul ve aile içi eğitim kadar arazi çalışmaları da çok önem taşıyor.
Once again, a herd of wild elephants will be trained, they will be protected, they will be warned to go and help rescue them from wherever part of the country that they will have been identified.
Nairobi'deki David Sheldrick Yaban Hayat Fonu şehre yakınlığıyla bu çalışmalar için son derece uygun bir alan. Aslında bir fil yetimhanesi olan bu koruma alanı gün içinde çok sayıda ziyaretçi ağırlayarak bir yandan da farkındalığı arttırmaya çalışıyor.
Already adopted, must be coming to adopt that evening.
Bölgedeki okullar öğrencilerini sık sık buraya getirip yavru fillerle onları iletişime geçiriyor.
This one a smaller group so that you've got a better time
Çocuklara bu yavru fillerin neden burada olduğu ve neden bakıcılar tarafından beslendiği anlatılıyor.
for another group of 10 to join us.
Comes in, if there are any questions,
Çocukların küçük yaşlarda bu hayvanlarla etkileşime geçmesi, onların ilerleyen yıllarda daha bilinçli bireyler olmasını sağlıyor.
I welcome them.
David Sheldrick Yaban Hayat Fonu bir yandan annesi kaçak avcılar tarafından öldürülmüş yavru fillere kucak açarken bir yandan da saha çalışmasıyla çocukların eğitimine katkı sunuyor. Yüzyıllardır önce sömürülen, sonra savaşlarla mücadele eden kara kıtanın çocukları dünyanın pek çok yerindeki yaşıtlarına göre daha şanssız. Her birinin ülkesinde başta eğitim ve sağlıkta olmak üzere olanaklar kısıtlı. Ekonomik sıkıntıların oldukça ağır bastığı bu kıtada aileler çocuklarının önce karnını doyurmak, sonra da okula göndermek için büyük zorluk çekiyor. Çetin koşullar içinde var olmaya çabalayan ama bir yandan da tüm dünyanın göz bebeği bir doğanın ortasında yaşayan bu çocuklar, içinde bulundukları değerlerin bazen farkında olamasalar da bu alandaki çalışmalar eğitimlerine katkı sağlamayı amaçlıyor. Biz de onlarla geçirdiğimiz zaman boyunca elimizden geldiğince bölgelerinin insandan korunması gereken alanlarını, nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvanlarını, bitki türlerini anlatmaya çalıştık. Kendi yaşadığımız coğrafyada yaptığımız hataları ve kaybettiğimiz doğal değerleri örnek gösterip, barındırdığı nadide türlerle tüm dünya için büyük önem arz eden Afrika'nın çok geç olmadan daha ciddi koruma önlemlerine kavuşması gerekliliğine değindik. Şimdi ise rotamızı yeniden Afrika'nın bereketli düzlüklerine çeviriyoruz. Yabancı bir sonraki bölümde savan alanların haylaz çocukları sırtlanları izleyecek. Bu kötü şöhretli ama yaban hayatın varlığı için aslında çok önemli ve korunmaya muhtaç canlılarını görüntülemek üzere yeniden yollara düşüyoruz.